Çıkarmasan olmuyor sanki o alyans her defasında. Hiç suratını asma Celal. Ben bu hikayenin kaybedeniyim. Evet, kazananı Handan. O sana sahip olan kadın, bense ondan arta kalanlarla yetinmek zorunda olan kadınım. Seni zorlama makasın değil mi? Ondan bu suratın hali.
Ya Emel, bu gecenin gereksizliğini sen de çok iyi biliyorsun. Ya onca gün, onca gece varken ne gerek vardı şimdi buna?
Bir gece için bile olsa kendimi önemli hissetmek istedim. Bir gece için bile olsa tercih edilen kadın olmak istedim. Çok şey istemek mi bu? Gene çenem düştü. Sustursana beni. Keşke zamanı geri alabilme şansımız olsaydı da üniversite yıllarına dönebilseydik. Bak o zaman seni o terziye Handan'a kaptırır mıydım ben?
Emel, Handan'a laf sokup durma.
Aman aman hiç de laf söyletmez karısına. Git içeride konuş da boş boşuna işkillendirme kadını şimdi.
Toplantıdayım Handan.
Pardon. Ee, Celal kaçta gelirsin?